Değerli takipçilerim, sabah oldu ki Lviv'e indik. Normalinde 7 saatte geleceğini söyledi otobüs ama maalesef yolda çok fazla yolcu indirip bindirdi. Ondan dolayı 9 saat sürdü yolculuğumuz. Neyse garajda indik. Uber çağırdık. Uber'imiz geldi ama güzel bir tesadüf. Uber'imizin şoförü Türk çıktı. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
İsmim Erdinç.
Erdinç Bey. Nerelisin?
Aslen Diyarbakır.
Evet.
Doğma büyüme İstanbul.
Daha sonra da eşiniz buralı olduğu için buraya geldiniz. He?
Tabii eşim buralı olduğu için burası.
Vallahi güzel bir tesadüf. Sizi gördüğümüze çok mutlu olduk.
Ben memnun oldum.
Erdinç kardeşim. 2 yıldır buradasın.
Evet.
Ya, bunlar güzel tesadüfler. Tabii Lviv'de bir Türk'e rastlamak, Türk kardeşimize rastlamak güzel.
Benim gibi çok var burada Türk.
Öyle mi?
Türkiye'den gelen çok var.
Evet, harika. Evet. Şimdi otelimize doğru gidiyoruz. Gelişmeleri yine paylaşacağız sizinle. Değerli takipçilerim, bugün Lviv'de ilk günümüz. Gece otobüs tabii geç gelince uyuduk biraz, dinlendik. Kahvaltı için bir kafeye geldik. Ne var yiyecek? Pizza söyledim, vejeteryan. Su var. Fakat suyun şişesi çok enteresan. Şöyle bana güzel bir şişe. Çok farklı. İşte Amerikan kahve var. Yani Nescafe tabir ettiğimiz. Kahvaltıyı böyle yapıyoruz. Ondan sonra şehri gezerek keşfe çıkacağız. Bakalım neler göreceğiz. Birlikte sizinle paylaşacağız. Yine bir mağazaya geldik. Bu Lviv'in yürüyüş caddesi dediğimiz trafiğe kapalı olan caddesinde kurabiye ile alakalı, pasta ile alakalı böyle güzel bir mağaza. Bakın o kadar çok çeşit yapmışlar ki yani bu kadar olur. Helal olsun. Ne diyeyim? Kameramız bir görüntülesin sizin için.
Evet, bu kısımda bariyerler var. Trafiği işte geçen araç trafiğini ya da diğer trafikleri dengeleyen bariyerler kurmuşlar. Bariyerler otomatik. Şimdi göreceksiniz. Yayalara da tabii bu arada sonsuz bir saygı var. Evet, bariyerlerin aktif olmasını bekliyoruz şu anda. Yani bu sistem dünya çapında güzel ya, bilmiyorum, hoşuma gitti. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Sinyalizasyon sistemi var. Bu arada sayıyor.
Я, блядь, ментів нахуй називаю, що ти охуївши.
Kuşlar böyle masanın kenarına geliyor.
То, что, знаешь, когда-то отсылали ВКонтакте,
Ayaklarımızın altında dolaşıyor. Kimse dokunmaz, karışmaz. İnsanlara o kadar alışkınlar ki.
какие-то картинки
Bakın. Bakın o kadar. Ya yok böyle bir şey ya.
каждый день. Я сегодня, когда зашел, поднялся в номер, 8 сообщений было. За сегодня.
Kuşlar bakınız her yerde. Şelalenin üstüne de kurmuşlar. Orada suyunu da içiyorlar gayet güzel. Yani burada hayvan hakları oldukça güzel. Evet, bir kahve molası verdik. Buranın kahveleri özel, spesiyel. Garson kız da oldukça ilgili. Şöyle bir su akıyor. Hava hafif meltem esiyor. O kadar keyifli ki bir akşamüstü Lviv'de. Bu şekilde bu anı da sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle etrafı kameramız bir görüntülesin.
Lviv'de bugün birinci günümüz. Akşam işte saat 9, 9.30 şu anda. Yani 21, 21.30. Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi gibi bir yeri var. Böyle bir yer var. Burada şimdi geziyoruz. Çeşitli müzikler yapılıyor. Değişik mağazalar. Oturulacak küçük kahve ve böyle içki içilebilecek mekanlar var. Sokaklar zaten hep kahve kokuyor. Olduğu gibi kahve kokuyor sokaklar. Yani ne diyeyim, oldukça güzel, anlatamıyorum. Lviv anlatılmaz, ancak yaşanır. Muhakkak burayı gezi programınıza almalısınız. Bakın. Evet, müzik, eğlence. Gece hayatının en güzeli burada. Böyle müzik yapıyorlar sokakta. Bir bakalım şimdi ne çalacaklar. Şöyle yaklaşalım. Süper ya. Helal. Kameramız bunu bütünüyle alsın. Sanıyorum bu şarkının introsu. Helal.
Bu arada trombon çalıyor sanıyorum. Oldukça da güzel. Çok başarılı bir grup. Çok başarılı. Helal. Geziyorduk. Cici bir kıza rastladık. Vallahi melek mi kelek mi tam bilemiyorum ama hello. How are you? What is your name? Melek. Melek. Ha, meleksin sen, Angel. Angel'a rastladık. Ne kadar güzel bir tesadüf. Angel'la bir de resim çekilelim. Angel, thank you very much. Bize zaman ayırdın. Very good. Dur. Evet. Bu melek mi kelek mi? Kafama vuruyor şeyle, elleriyle. Yavaş kız, acıtıyorsun. Yavaş. Evet.
Я даєш, мамцю ж моя, мамцю, за кого я даєш? Він те буде бити, не буде любити, що ти си гадаєш. Він те буде бити, не буде любити, що ти си гадаєш. Він дала мені мамця, за кого я хотіла. Він дала мені мамця, за кого я хотіла. Шуміла нагайка, шуміла нагайка, коло мого тіла. Шуміла нагайка, шуміла нагайка, коло мого тіла. О, вау! Хлопець, дівчина і та й погнали, ньо. Ніхто не хоче гуляти. Ще разок. Ще разок. Є! Гей, ха! За нашов, за нашов, за нашов стодолу. За нашов, за нашов, за нашов стодолу. За нашов стодолу, видно чуже село. За нашов стодолу, видно чуже село. Сюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село. Сюди подивлюся, туди подивлюся, видно чуже село.
Evet değerli takipçilerim, bugün Lviv'de ikinci günümüz. Değerli bir abimiz, Antepli bir girişimci abimizin mekanındayız. Burası bir dönerci, Türk döneri ve değişik yiyecekler olan bir yer. Rehberi bekliyoruz. Biraz sonra rehberimiz gelecek. Bugün gezilerimizi rehberimizle beraber yapacağız. Vallahi ben de merak ediyorum. Bakalım bizi rehberimiz nerelere götürecek. Haydi bakalım. Evet. Bu hemen solumda güzel bir mekan var. Burada donut yapılıyor. Kivilisi, muzlusu, çikolatalısı, güllüsü, hatta hatta bezelyelisi bile var. İsteğe bağlı tabii. Böyle güzel bir mekan. Fiyatlar da uygun, 13 grivne, 15 grivneye böyle bir donut yaptırabiliyorsun. Bunu da sizin için görüntülemek istedik. Lviv merkezde burası. Geldiğinizde zaten bu mekanı göreceksiniz. Evet değerli takipçilerim, rehberimizle buluştuk. Büyük bir kilise var. Kiliseyi çekmek için buraya geldik. Burası çekeceğimiz birinci durağımız. Öncelikle rehberimizi bir tanıyalım. Hocam adınız nedir? Yüksek sesle.
<laughs> Süper.
Kilisenin adı değil, sizin adınızı soruyorum. Tamara. Tamara Hanım merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim ben. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Bu kilisenin adını bir yüksek sesle söyler misiniz?
Süper.
Zuprey.
Evet.
Evet, bu tarihini biliyor musunuz? Bunun kaç yıllık bir kilisedir bu? Eski mi yani?
Çok eski.
Çok eski değil mi? Tamam, gelelim kiliseyi bir çekelim bakalım içinde neler var. Bugün de şansımıza ressamlar gelmişler. Ressamlar bu kiliseyi resmediyorlar. Bu arada büyük bir tesadüf. Yarın da buranın bayramı, büyük bayram. O bayramı da yarın inşallah rehberimizle beraber görüntüleyeceğiz. Evet, şimdi içeriye geçelim. Haydi bakalım. Evet, bu bölümde ressamlar şu anda resim çiziyorlar. Sessiz olmamız gerekiyor kilisede olduğumuz için. Bunu da bu arada sizler için görüntülemek istedik. Tabii ağzımda maske var. Bundan dolayı sesim az çıkıyor. Evet, oldukça eski, güzel bir kilise. Allah için yakaran herkese sözüm yok.
Evet, burası ikinci girişi. Avlu dediğimiz hani bir yer karşılıyor sizi. Avluyu geçtikten sonra da buradan kiliseden içeriye girmiş olacağız. Evet, şu anda kilisenin içerisindeyiz. Sessiz çekmemiz lazım. İnsanlar ibadet ediyorlar. Müthiş bir sessizlik var. Güzel atmosfer, serin. İçerisi çok serin. Değerli takipçilerim, kahve mahzenine geldik. Şimdi burada bir efsane bir olay var. Savaş döneminde kahvenin yer altından, ocaktan, hani bizde taş ocağı, kum ocağı var ya, kahvenin oradan çıktığını iddia ediyorlar. Şimdi doğru mu yoksa farklı mı anlatılıyor, onu biraz sonra tercümanımız yanımızda, onunla beraber içeriye girip bakacağız. Bir girelim içeriye. Haydi bakalım. Bu kısımda kahveleri kavurup böyle çekiyorlar. Çuvallarda kahve çekirdekleri var. Sırayla böyle bakınız, kahve çekirdekleri çuvallarla dizilmiş. Kahvenin lezzeti anlatılamaz. Enfes. Daha önce geldiğimde bir yarım kilo almıştım. Türkiye'ye götürdüm. Ve kahveyi çok kısa zamanda bitirdik. Merdivenlerden aşağı ineceğiz. Kahvenin yer altından çıktığını iddia ediyorlar. O yeri de gidip şöyle bir görelim. Bakalım kahve nereden çıkıyormuş. Bu efsaneyi de öğrenmiş olalım. Evet, baret taktılar kafamıza. Tavanlar çok yakın, tavana çarpıp kafamızı kırmayalım diye. Şimdi böyle ilerliyoruz yavaş yavaş. Evet, bu kısımda da sunum yapılıyor. İsteyenler burada içebilirler. Evet, madenci kardeşleri bulduk. Kahveyi yıllarca bunlar çıkarmışlar buradan. Bak orada da şey çalışıyor, kazma kürek çalışıyor. Şimdi iki kişi var. Biri solumda, biri sağımda. Üçüncü kişi benim. Ben de madenci oldum. Geçici olarak kahveyi birlikte çıkaracağız. Bakalım nasıl olacakmış. He, he.
Evet, madenlerde olduğu üzere hani çıkarılan madeni ray döşemişler. Trenlerle, vagonlarla getirebilmek için böyle bir koridor yapmışlar. Yani birebir aynen benzetmişler ama ben halen daha kahvenin yer altından çıktığına inanamıyorum. Burada ayrıca kahve likörü satılıyor. Öyle küçük minik şişelerde. İçinde kahvenin özü var. Fermente edilmiş galiba ama alkol içinde yok. Anladığım kadar. Yok değil mi içinde? Görünmüyor alkol.
Yok yok.
Yok. O alkolsüzse o zaman tüketebiliriz. Bundan da böyle bir tane 250 gram iki tane de böyle kahve likörü, çekilmiş kahve alacağız. Çünkü kahveleri anlatılamayacak kadar lezzetli ve güzel. Evet, bunu aldık.
Tamam. O zaman gidelim.
Burada değişik kahveler var. Tercümanımız bize şimdi anlatıyor. Tamara Hanım, ne özellikleri neymiş? Çikolatalı olan var.
Burası 200 gram karamel.
Tamam.
Karamel gibi.
Karamel. Ondan bir tane alalım.
Evet.
Але вона не ароматизована, легенькі нотки.
Başka?
Burada kahve.
Kahve.
Evet.
Sade kahve. Ondan iki tane alalım.
Çikolata gibi.
Ha, çikolata gibi. Çikolatalı olan bir tane alalım.
Evet.
Başka?
Başka обідня.
Обідня шоколадними нотками також.
Burada da çikolata var.
Hı hı.
Це.
Там буде більше нотки такі кураги.
O neymiş?
Şimdi şeftali gibi.
Ha, şeftali gibi. Aa, ilginç. Kahvede şeftali var.
Це для коліжанок?
Ягідними нотками.
Meyve.
Кислинку ягідними.
Meyve.
Meyve var.
Meyve.
Evet, meyve var.
Okey. Fruit.
Evet.
Fruit. Okey. Başka?
Bu çok
Acı.
evet, çok acı.
Bu Banderivska.
Tamam. Ondan da alalım.
Banderivska.
Sonra це рибальська.
І то ще. Також буде такі
Bu Ribalska.
Вона буде збалансована і гірчинка, і кислинка. Вона така от роздробиться.
Yani bu ve biraz
Це з карамельними
Biraz tatlı.
acı ve biraz tatlı.
нотками. Дуже
Tamam. Okey. Ondan da alalım.
O zaman 5 kahve.
5 kahve oldu. Tamam. Okey. Şunun da beraber ödeyelim.
Hani
Verin bunu kasaya. Şunu da kasaya verin.
100 var. 200.
Tamam, ben bu aldım.
200 gramlık mı 100 gramlık mı abi?
Tamam. Kaç paraysa?
Burada bir tane 100, bir tane 200 gram.
Tamam, okey.
Sorun yok değil mi? Tamam.
Tamam, okey.
O zaman tamam.
How much money?
One moment. <laughs>
Yani kaç para diyorum İngilizce.
Ben anladım ama one moment. <laughs>
Evet. Şu maskeyi de indireyim bu arada. Evet, müzik başladı. İtalyan mutfağı.
Гори впила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню мій пізнав.
Şu anda İtalyan restorandayız. Helal.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова п'янкі любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Allah Allah. Süper.
Раз. Дуже мене сильно він. Я співаю, знаєш. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав.
Yemekleri kadar sunumu da güzel. Hele müzik çok çok güzel. Buranın adı mınkare.
В Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав.
İtalyan.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Bravo.
Я тебе просила щиро, не кохай мене зрадливо, а ти думав, що можливо, що кохання то є жарт. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.